Merhaba sevgili frekans takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yine aynı açıdayım. Bugün Sapphire'in dört gigabaytlık R X dört yüz altmış modelli ekran kartını inceleyeceğiz. Çift fana sahip, performansı nasıl, gerçekten sessiz mi, çok ısınıyor mu, ısınmıyor mu? Bunları da görmüş olacağız. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımız i üç Kaby Lake bir sistem topladı ve bana dedi ki abi, abicim dedi, dört gigabaytlık Sapphire gerçekten ne kadar başarılı, oyunları kaldırabilir mi? Ben Battlefield oynamak istiyorum, işte Rise of the Tomb Raider oynamak istiyorum, şunu oynamak istiyorum, bunu oynamak istiyorum dedi. Ne yapar dedi, yani bize neye mal olur dedi. Ben de dedim ki gerçekten başarılı bir ekran kartı, soğutma konusunda da performanslı. Bugün inceleyeceğiz. Ne kadar başarılı görmüş olacağız. Sizlere deneyimlerimi de aktaracağım. En son çıkan oyunları seçtim. Hadi gelin birazcık oyun oynayalım. Bakalım ablamız nerelere gidecek? Yüzüne bakalım ablamızın. Kare saniye oranlarını sağ tarafta görebilirsiniz. Vallahi etrafta boş boş dolaşıyoruz. Kimler var bilmiyorum. Ekran kartının özelliklerini G P S programıyla da görebilirsiniz. Aynı zamanda M S I'ın Afterburner programı açık. Burada hem bellek hızını hem de çekirdek hızını görebilirsiniz. Frekans ayarlarını vesaire vesaire. Şimdi Rise of the Tomb Raider açacağız. En yüksek ayarları kaldırmadığı için High'da, yani yüksek ayarlarda oynayacağız. Burada F X A açık, kenar yumuşatma ayarlarına vesaire hepsine bakabilirsiniz. Tessellation da aktif bir şekilde. Biliyorsunuz ki Tessellation sayesinde ekran kartı, e, oyunlarda şöyle bir performans sergiliyor. Zeminin dokularını daha iyi, daha net alabiliyorsunuz. Neyse, her şey aktif, ayarları gördünüz. Yalnız oyun gerçekten harika ya. Yani şu dipten gelen sesleri duymanızı isterdim. yedi nokta bir kanal şu an kulaklığım. Ayak sesini, köpek sesinin nereden geldiğini duyabiliyorum. Burada bir şeyler yapacağız ama az daha düşüyorduk ha. <laughs> Çok iyi yapmışlar ya. Prince of Persia günlerim aklıma geldi. Woohoo! <laughs> Öldük. Bu kadar yeter. Geçenlerde toplamış olduğumuz sistemde hem ses şiddetine hem de sıcaklığına yakından bakmıştık. O değerleri hatırlayacak olursak şu anda hatta çalışırken bile otuz derecelik bir sıcaklığa sahip, otuz otuz bir derece arasında değişiyor. Şu anda fanımız yüzde yetmişlik bir performansıyla çalışıyor. yüzde yetmişte manuel olarak sabitledim. Ses şiddetini duyun istedim. yüzde yetmiş ve üstü kullanım zaten çok sağlıklı bir kullanım değil. altmış üç desibellik bir ses şiddetine sahip şu anda. Ölçümlerini gerçekleştirdik. Mikrofonumdan da ses şiddetini alabilirsiniz. Kısmıyorum. Hatta birazcık yakınlaştıralım. Eğer hız aşırtmak isterseniz yüzde yetmişte kullanmanız çok sağlıklı değil. yüzde elli ve yüzde altmışta gerçekten fazlasıyla performans sergiliyor. Hız ve şiddet arttıkça e, ses şiddeti de artabilmekte. Bu her ekran kartında karşımıza çıkan bir durum. Tabii şu an sistem kasanın içerisinde değil ama yalıtıma sahip güzel bir kasada daha az ses çıkartacaktır. Gündelik kullanımda hemen kısalım. Şu anda fan yüzde kırkta çalışıyor. Çalışıyor mu çalışmıyor mu belli bile değil. O derece sessiz. Gerçekten çift fan, fan yaprakları havayı iyi bir şekilde dağıtıyor. Ekran kartı yük altındayken altmış bir derece sıcaklığına erişebildi. Overclock yaptığımız zaman bu değerler tabii ki doğal olarak artacaktır. altmış dört altmış beş diye gider. Ama şunu belirtmek istiyorum. Çoğu ekran kartı standart ayarlarda bile birçok model altmış beş altmış yedi derecelere kadar çıkabiliyor. Çok soğuk, çok sessiz ve soğuk çalışan bir ekran kartı beni şaşırttı. Bunu da belirtmek istiyorum. Görüntü ayarları en yüksekte. Bakalım kaç kare alacağız. Oo, başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Hiç oynamadım yalnız klavyede de ha.
So off we go then. Jim, who do you reckon is pivotal?
It has to be Aaron Ramsey. Uh, we shouldn't forget the dreadful leg break he suffered, but he's rebuilt his career to a very high level again, and besides all his midfield quality, he's become a scorer of some great goals.
Ne kadar kötü olunur onu göreceksiniz birazdan. İlk defa klavyeden oynuyorum. Klavyeden oynamaya bayılmam. Hayatta sevmem.
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him.
Baksana kendi kaleme birazdan çarpacağım. Hadi bak hadi bakalım baba.
I've managed to get it away.
Gol mü geliyor? <laughs> Biraz önce şut çekebilmeyi öğrendik.
Ramsey.
Remzi.
Coquelin.
Ekran kartının çekirdek hızını yüz otuz megahertz arttırdık. Bellek hızını ise yüz elli megahertz daha yüksek bir e, hızla elde edebildik. Bu hususta e, gerek ısınma gerek sessizlik konusunda da çok fazla fark etmedi. Hem overclock anlamında hem de gündelik kullanımda işinize fazlasıyla yarayacaktır. Çoğu oyunda da etkisini fazlasıyla gösterebildi. Kimi zaman yedi, kimi zaman sekiz, kimi zaman da beş altı kare fark elde edebildi. Overclock değerlerini göstermek istiyorum.
E, bin üç yüz elli dörde hız aşırttık. bin iki yüz elliden. E, bellek hızını da bin yedi yüz elliden bin sekiz yüz seksen dörde çektik. Ayarlar bu şekilde. Harbi hacker ya. Çıkarttı iPhone'unu. Orada da reklamını yapmışlar. <laughs> Vay vay vay, hareketlere bak be. Çok sevdim ben bu oyunu ya. <laughs> Neyse, yeni favorim bu. Aç baba ya. Zamanını boşa harcıyorsun diyor Allah'ım.
He's not in.
Ablamız zamanını boşa harcıyorsun diyor ya. Sana ne?
Gotcha.
Yakaladık seni ha?
So that's him.
He's got a gun. Is that a problem?
Neyse arkadaşlar, elimden geldiğince oyunlarla alakalı, e, kare saniye oranlarını sizlere gösterdim.
Problems are why you keep me around, right?
G T A beş ve C S G O'da da performansına bakmıştık.
Time him. I'm curious.
Too late.
Onun dışında söyleyebileceğim pek bir şey yok.
He's in.
Çok keyifli.
Already?
Ben birazcık bu oyuna dadanmak istiyorum. Sonuç olarak şunları söyleyebilirim ki dört gigabaytlık Sapphire'in R X dört yüz altmış modeli gerçekten çok başarılı. Fan kalitesi, sessizliği ve soğutma performansı gerçekten çok başarılı. Overclock bakımından da, e, değerleri, sınırları gerçekten iyi bir şekilde zorlayabiliyor. Bu hususta bizi yarı yolda bırakmadı. E, oyunlardaki performansı da yadsınamaz. Eğer, e, Sapphire'in dört gigabaytlık versiyonunu tercih etmek isterseniz, e, son çıkan işlemcilere yönelmenizi tavsiye ederim. Yoksa, e, darboğaz yapabilecek düşük kapasiteli işlemcilerde sıkıntı yaşarsınız. A on beş bin sekiz yüz K ile kullandım ama, e, X dört sekiz yüz altmış ya da daha üstü işlemcilerde daha iyi performans alabilirsiniz. Yine de çok fazla fark yok aralarında. E, darboğaz denilen olayda genelde, e, on ila on beş, e, F P S değerleri fark edebiliyor. Ya bu çok az bir, e, rakam değil ama çoğu oyunda da fark etmiyor. Onu da belirtmek isterim. E, daha farklı işlemcilere yönelirseniz, daha güçlü işlemcilere yönelirseniz daha yüksek değerlere ulaşırsınız. Bunu belirtmek istiyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın. Neyse, haydi olsun ya. Şu an yüksek ayarlarda otuz iki kare, otuz beş kareyi gördü. Yavaş yavaş oynuyoruz. Sen nasıl bir abisin öyle? Bir şeyler hacklemek mi istiyorsun? Vay. Oyundaki renkler çok iyi ya. Bana böyle San Andreas çıktığı zamanlarki eğlence dönemlerini hatırlattı. Orada da renkler çok hoşuma gidiyordu. Bu oyunda da bayağı hoşuma gitti. Abi ya, çok heyecanlı şu an. Saklanacağım ömür boyu.
Görecek bize. Ne yaptın lan? Beynini patlattın adamın. Şu an gayet akıcı ya. Full H D yüksek ayarlarda. Bir sıkıntı yok.